Herkese merhabalar. Prefabrik evin kaç günde yapılacağını anlatacağımız videomuza geldik. Prefabrik evler kaç günde yapılır? Herkesin merak ettiği, yani evet bu evler bu kadar hızlı yapılabiliyor mu sorusunun cevabını vereceğiz. Şu şekilde düşünebilirsiniz. yüz metrekare bir ev beş günde montajı bitiyor, iki günde de boyası bitiyor. yetmiş metrekare bir ev dört günde montajı bitiyor, bir günde boyası bitiyor gibi düşünebilirsiniz. Standart evlerimizde ürünün kurulumu bu kadar hızlı. Peki bizim bir de lüks evlerimiz var. Bu lüks evlerde nasıl oluyor diye sorarsanız, mesela yüz metrekare bir lüks ev alçıpanı içinde alçıpan ekstra betopanın üzerine alçıpan yapıldığı zaman ve dışına da yalıpan yapıldığı zaman ekstra bir süre gerekiyor. Bir yüz metrekare evin alçıpanı beş gün sürmektedir. Dıştaki yalıpanı da yaklaşık beş gün sürmektedir. Yani beş gün montaj, beş gün alçıpan, beş günde yalıpan olarak on beş günlük bir süreç oluşuyor. Yine çok hızlı ama dediğim gibi eğer lüks bir yapı alırsanız yaklaşık on beş günlere geliyor. Eğer ki standart bir yapı alırsanız, bizden standart bir prefabrik ev alırsanız burada da beş günde montajı bitmiş oluyor. Ee, prefabrik ev yapım süresiyle alakalı aklınıza bir soru işareti takılırsa yorumlar kısmında bunları yazabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.